AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, Ankara dönüşü geldiği Fethiye AK Parti İlçe Teşkilatı'nda bir dizi müjdeler verdi.
Gelmek için
Fethiye'deki programlarından bahseden AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk şöyle konuştu.
Buradaki teşkilattaki toplantımızdan sonra hemen Gençlik Merkezi'ndeki e, bitmiş olan inşaat tadilatla ilgili yerimizi göreceğiz. Hem kapalı spor salonu biliyorsunuz yenilenmişti. Hem Gençlik Merkezi yenilendi. Şimdi tefrişat aşamasında henüz eşyalar gelmedi. Gelmeden önce bitmiş haliyle bir görelim e, istedik.
bir görmek.
Sayın Vekilimizle birlikte ziyaret edelim. Oraya gideceğiz. Daha sonra biliyorsunuz motor sporlarının bir yarış var. Magazin başlangıcı var. E, A T V yarışları falan var. Onların yarışın başlangıcına katılacağız saat on üçte.
Start mı vereceğiz?
Startını vereceğiz inşallah.
İyi, hadi bakalım.
Sayın Kaymakamım da e, orada olacak, beraberiz.
Ha, beraberiz.
Ondan sonra e, Esenköy'e gideceğiz. Esenköy'de hem bir kahve toplantımız olacak, hem bir ziyaretimiz olacak.
Tamam. Vatandaşımızla buluşacağız. Tamam.
Vatandaşlarımızla buluşacağız. Hem de biliyorsunuz on altı milyonluk yeni bir yatırımın temelini atıyoruz. Şu anda Bozyer mahallemizde bir şehidimizin ismini taşıyan bir okul.
Evet. Evet. Evet.
on altı milyon lira, on altı derslik bir okul. O inşaatımızı gezeceğiz.
Hı hı.
Sonrasında yine yurt inşaatımız vardı biliyorsunuz. altmış milyonluk bir üniversite kampüsünde bir yurt.
Evet, çok güzel oldu.
Ee, evet, bitmek üzere. Onu ziyaret edeceğiz. Hem son durumu hakkında bilgi alacağız. Müdürlerimiz de orada olacaklar.
Bekliyorlar.
Sonrasında yine e, Karaçuba'da Gönüller Derneğimiz var. Karaçuba büyük bir mahallemiz bizim. Onları ziyaret edeceğiz inşallah vekilim. Bu arada tabii görüşmelerimiz de olacak başka.
Fethiye halkının uzun süredir beklediği devlet hastanesine anjiyo merkezi, Adalet Sarayı, öğrenci yurtları ve kapalı yüzme havuzunun çalışmalarının son hızla devam ettiğini belirterek Fethiye'nin su sorununa da değindi.
Fethiye tabii sizler de biliyorsunuz. Fethiye benim için gerçekten çok özel bir ilçe, çok güzel bir ilçe. Fethiye'nin insanı her şeyin en güzeline, en iyisine layık. Özellikle söylemek istiyorum, ben bunu Muğla'daki yurtlarla ilgili de mecliste bir basın odasında bir basın açıklaması yapmıştım. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı bu yurtların açılmamasından dolayı C H P'li vekiller olsun, Büyükşehir Belediye Başkanı olsun bizleri sorumlu tutmuştu. Bizler de bu gecikmenin özellikle Muğla merkezdeki, Menteşe'deki gecikmenin bizden kaynaklı olmadığını, yurtların kanalizasyon ve altyapı çalışmalarını defaatlerce, defalarca gerek vali kanalıyla gerek Gençlik Spor Bakanlığı ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün yazısına rağmen kanalizasyon ve altyapı çalışmalarının yapılmadığı için yurdun geciktiğini ve öğrencilerin mağdur olduğunu, bunun da Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden kaynaklandığını söylemiştim. Şu an Muğla'mızda yurtlarla ilgili hiçbir problemimiz yok. İşte Fethiye'de de çok yakında açılacak olan bir yurdumuz var. bin dört yüz kişilik e, yurdumuz.
Hatta ilave bir talebimiz var.
Hatta e, önümüzdeki günlerde Sayın Bakanımızla görüştük. bin kişilik yeni bir yurt daha yapılmasıyla ilgili de e, çalışmalarımız bakanlık düzeyinde devam ediyor. Fethiye Gençlik Merkezi'nde e, son aşamaya geldi. Başkanımın söylediği gibi artık tefrişi olacak. Orası da bittiğinde gerçekten Fethiyeli gençlerimizin çok güzel vakit geçirebileceği, sosyal anlamda aktiviteler yapabileceği e, güzel bir gençlik merkezi olacak. Fethiye Adalet Sarayı e, fiziki şartlar Yeterli olmadığı için çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyordu. Bunu Sayın Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül'le görüştüğümüzde kendisine de söylemiştik. Şimdi onunla ilgili bir yer e, tahsisiyle ilgili bir çalışmamız var. Yer tahsisi bittikten sonra inşallah orada da yine Adalet Sarayı'nın yapılmasıyla ilgili kazmayı vuracağız. Yine aynı şekilde buranın nüfusu çok fazla olduğu için Fethiye Seydikemer bölgesinin Seydikemer'e de yeni bir Adalet Sarayı yapacağız. Yine onun da çalışmasını takip ediyoruz. Fethiye Devlet Hastanesi ile ilgili bir yer çalışmamız vardı. Bir yere bakmıştık fakat yer biliyorsunuz Orman Bakanlığı'nın olduğu için çok uygun görmediler. Şimdi yeni bir yer arayışı içindeyiz. Başkanımla o yer konusunu Orman Bakanlığı'yla birlikte çalışıyoruz. Ee, İnşallah e, bu yer daha uygun olacak ve e, buranın da e, çalışması, tahsis çalışması başlayacak. Özellikle öncesinde basına da söylediğim, hemşehrilerimiz de merak ediyor. Vekilim anjiyo demiştiniz, anjiyo işi ne oldu? Anjiyo ile ilgili bir sorun yok arkadaşlar. Ee, Sağlık Bakanı'ndan yazılarımız olumlu geldi. Normal şartlarda bir ilde bir anjiyo oluyor devlet hastanesinde. Fakat e, Sayın Bakanımızla görüştüğümüzde, başkanımızla işte Fethiye ilinin Muğla merkeze uzaklığı, coğrafi yapısından dolayı e, Fethiye mutlaka bir anjiyo olması gerektiğini söylemiştik. Şimdi e, ellerinde bir cihaz vardı aslında. E, hemen gönderebiliriz o cihazı dediler ama biz dedik ki biz sıfır ve yeni bir cihaz istiyoruz. Öyle olunca o zaman dediler iki bin yirmi ikinin yatırım programında olacak. Şimdi onun yazışmaları devam ediyor. Onunla ilgili de bir sıkıntımız gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi yüzme havuzu ile ilgili de e, Sayın Bakanımızla bir e, görüşmemizi yapacağız. Zaten e, bakanlıkta altyapı görüşmelerini yaptık, ön görüşmelerimizi yaptık, başladı.
Başlamıştı, evet.
E, Sayın Bakanımız da e, inşallah e, onay verecek ve Fethiye'yi yüzme havuzuyla kavuşturacağız. Fethiye'ye yüzme havuzu yapılmasıyla ilgili burada özellikle de lisanslı yüzücümüz var.
Evet.
Sayısı kaçtı başkanım?
Toplam e, sporcuların tamamı yirmi sekiz bin lisanslı sporcu var.
Sporcu var.
Yüzücüler de var tabii bunların için kısmı.
Evet. Özellikle evet e, Fethiye deniz kıyısında ama kışında e, havalar soğuduğunda da e, hem yüzme faaliyetlerini devam ettirmek. Evet, spor lisesi zaten açıldı biliyorsunuz. Onu da başkanım sağ olsun takip etti. Oradan da e, öğrenci kabulüne başladı. Vatandaştan bana gelen, e, mecliste de bunun konuşmasını yaptım. İçme suyu problemleri.
Evet, çok şikayet var.
E, çok ciddi anlamda şikayet var. Bu sadece Fethiye'nin ve köylerinin problemleri değil. kırk sekizin tamamında, yani Datça'sından, Marmaris'inden, Menteşe'nin, Günlüce'sinden, Fethiye'sinden, Seydikemer, Köyceğiz, Otmanlarına kadar köylerde ciddi anlamda bir içme suyu problemimiz var.
Destek istendiği takdirde ellerinden geleni yapacaklarını söyleyen Yelda Erol Gökcan, vatandaşımızı susuz bırakacak halimiz yok dedi.
Biliyorsunuz içme suyu Büyükşehir Belediyesi'ne ait.
Meclisteki konuşmamda da özellikle de söyledim. Bununla ilgili e, ciddi anlamda e, gerek şehir merkezi olsun, gerek e, köylerde olsun bu içme suyu probleminin çözülmesiyle ilgili de e, vatandaşımızın çok ciddi sıkıntıları var. Diyorlar ki vekilim e, susuzluktan kırılıyoruz. Büyükşehir Belediyesi de yapmıyor. Ne olur siz devreye girin, bakanlıkla görüşün, Cumhurbaşkanı ile görüşün. Bu içme suyu problemini çözülmesi gerekiyor. Su, susuzluk çok ciddi anlamda e, belimizi büküyor. Burada da yetki arkadaşlar Büyükşehir Belediyesi'nde olduğu için e, bu e, öncelikle mühür ve yetki onlarda. E, bizden destek isterlerse seve seve. Yani gerek İller Bankası'ndan kredi, gerek bekleyen projeleriyle ilgili destek isterlerse biz tabii ki vatandaşımızı susuz bırakacak halimiz yok. Bizler de merkezi hükümet olarak ne gerekiyorsa e, yapacağız ama öncelikli yetki onlarda. E, çalışmalarını yapacaklar, yatırımlarını yapacaklar. Merkezi hükümetten, Cumhurbaşkanımızdan, bakanlardan bizden destek isterlerse, biz yapamıyoruz, destek istiyoruz derlerse de tabii ki vatandaşımızı susuz bırakacak halimiz yok.
Milletvekili Gökcan, erken seçimin olmadığını da belirtip AK Parti olarak her an seçime hazırız dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Devlet Bahçeli'nin her konuşmasında, basın açıklamalarında e, milletvekili seçimlerinin Haziran iki bin yirmi üçte olduğunu söylüyorlar. Sizler de biliyorsunuz. Şu anki şartlarda bir erken seçim yok. Yani biz zaten AK Parti olarak her an seçime hazırız. Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi. Yani vatandaşımızı gerçekten zora sokan, özellikle bu marketlerdeki o fiyatlarla ilgili bir ara vatandaşımızın da söylediği bir şeyler, sıkıntılar vardı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız ondan sonra bir talimat verdi biliyorsunuz. Bu özellikle fiyat artışıyla ilgili, fahiş fiyat artışıyla ilgili marketlerde e, denetlemeler başladı. Cezalar çok ciddi anlamda e, cezalar verildi. E, Cumhurbaşkanımız bu konuyla ilgili kendisi zaten süreci çok yakından takip ediyor. Bir takım sıkıntılar olabilir. Çünkü dünya çok zor bir dönemden geçiyor. Allah'ın izniyle yine toparlay- toparlayacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız e, liderliğinde de e, yaparsa bu işi yine e, AK Parti yapacak. Önümüzdeki günlerde üç bin altı yüzle ilgili e, şey gelecek, bir çalışma olacağını söyledi Sayın so-, e, şey, Bakanımız, Vedat Bakanımız bir çalışma olacağını söyledi. E, asgari ücretle ilgili yine çalışma olacağıyla ilgili bilgilerini verdi. İşte E Y T ile ilgili bir takım düzenlemeler olacağını söyledi. E, evet, emekli maaşlarıyla da ilgili bir düzenleme olacağını görüyor. Yani yukarısı çalışıyor.